Esselamu Aleyküm kardeşler. Bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Mübarek Ramazan'ın ortalarına yaklaştığımız bugünlerde başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olma şeklinde sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsif ettiği bu mevsimin kalan zaman diliminde 1000 aydan hayırlı Kadir Gecesi var. O Kadir Gecesi'ne inşallah Rabbimiz cümlemizi ve cümle inananları sağlık, afiyet içinde ulaştırsın. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine ifadesinde cennet kapılarının açıldığı, cehennem kapılarının kapandığı ve şeytanların zincire vurulduğu mutlu bir mevsimde takipçisi olduğumuz ve netameli bir süreçten sonra hızla ilerleyen Bartın Câmiî ve Külliyesi'nin son durumunu kardeşlerimize arz etmeye çalışacağız. En son temelin atılmasından bahsetmiştik. Temelin atılmasından bugüne kadar hızla ilerleyen bir süreçte kardeşlerimizin şu anda temelin üstüne zemin katın demir döşemesini yaptıklarını müşahede ediyoruz. Bir taraftan baharın alametleri arz-ı endam ediyor. Ağaçlar meyveye durmuş vaziyette. Netameli süreçte sivil toplum örgütlerinin Bartın Câmiî ve Külliyesi'nin inşaatını durdurmak için Bir platform oluşturduklarını ve bu platformun cami inşaatını durdurmak için mahkemeye başvurduğunu, mahkemenin neticesine Bartın Diyanet Vakfı Şubesi'nin itirazda bulunduğunu ve itirazdan sonra mahkemeyi arsa sahiplerinin kazandığını ve Diyanet Vakfı Bartın Şubesi'nin konuyu Danıştay'a götürdüğünü ve Danıştay'ın nihai kararında cami ve külliyenin yapılmasına karar verildiğini, o günden bugüne kadar hızla inşaat ilerliyor. İnşallah ya Fettah diyerek açıldığı günleri müşahede etmeyi Rabbimiz nasip ve müyesser kılsın. Sık sık eleştirilen bir durum var. Camiler yapılıyor ama cemaat nerede? Bunu en önce eleştirenlerin cemaat olarak o camiyi tezyin etmesini bekliyoruz. Eleştirmek kolaydır. İş safını belli etmek mesabesinde olmalı. Karıncaya sormuşlar, nereye gidiyorsun? Hacca gidiyorum demiş. Bu ayaklarla gidemezsin şeklinde sorulan bir soruya gidebilir misin? Gidemezsin anlamında bir soruya yolunda ölürüm ya şeklinde bir cevap vermiş. İş eleştirmek değil yani. Elhamdülillah. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin İstanbul'u fethinden bugüne kadar, Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretlerinin Süleymaniye Camii'ni inşa etmesinden bugüne kadar sayısız camiler yapıldı. Ankara'da Millet Camii, İstanbul'da Çamlıca Camii bizi gururlandırıyor. Okunan ezanlar Allah'ın varlığını, birliğini haykırırken camilerimiz bu toprakların ebediyen sahibinin atalarımızın kanlarıyla yoğrulmuş gerçek varislerinin bizim vasıtamızla torunlarımıza intikal edeceği bu mukaddes vatan topraklarının tapuları mesabesindedir. Biz inşallah bu inşaatın hemen hemen her aşamasında temelinin durdurulmasından temelinin atılmasına, mahkeme süreçlerine kadar yaptığımız yayınlarda kardeşlerimize bilgi verdik. Yani şu anda ekip elhamdülillah arı gibi çalışıyor. Rabbimiz her aşamasında hizmet edenlerden razı olsun. Ya Fettah denileceği ve ibadetinin cemaatle taçlanacağı günleri de murat ediyoruz. En önce camilere ihtiyaç yok diyenleri bu camilere bekliyoruz. En ön safta namaz kılmaları bizi gururlandırır. Sesimiz, nefesimiz nereye ulaşıyorsa sevgimiz, hürmetimiz, muhabbetimiz oraya ulaşsın. Kalın sağlıcakla.